Türkiye'yi hep yapamayız, edemeyiz, başaramayız diyerek oyalayanlar, hep Türkiye'nin kendi milli üretimini yapması yerine dışarıdan alacaklarıyla ayakta durmasını söyleyenler şunu unutuyorlar. Bu coğrafyada Türkiye'nin güçlü büyük Türkiye olmaktan başka bir şansı dün de yoktu, yarın da olmayacaktır. Sevinçle bir parantez açarak şunu söylüyorum. Bu başka bir konuşmanın konusudur ama bana deseniz ki AK Parti yirmi yıllık iktidarda ne başardı derseniz çok başarılıdı. Daha geçen hafta Çanakkale'de bir iftihar tablosu, dünyayı, Avrupa'yı Asya'ya bağlayan altıncı geçiş noktası olan dünyanın en büyük köprülerinden birisinin açılışını yaptık. Havaalanları, üniversiteler vesaire bunların hepsini, bunların hepsi güzel. Ama AK Parti neyi başardı derseniz bence başardığı en önemli şey genç nesillere özgüven kazandırmış olmasıdır.